Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri Magnus Carlsen'le Le Quang Liem arasında oynanan mücadeleye götürmek istiyorum. Bu pozisyondayız ve siyahlar fil D beş ile birlikte G ikiye büyük bir baskı yapıyorlar. Hem vezir hem de kale de oraya bakıyor ve kaleyle savunuyorsunuz ama yeterli olmayacak. O yüzden buraya bir baskı için bir şeyler getirmeniz lazım ama vezir de gelmiyor şu anlık. O yüzden mecburen G üç oynamak zorundasınız. Özellikle fil burada çok güçlü bir çapraza bakarken burayı açmak istemezsiniz ama artık el mahkum yapmak zorundasınız ve G üçten sonra da siyahlar hemen kale E sekiz ile birlikte kaleyi de getiriyor. Buradaki mantık aslında kalenin E bire gitmesi ve vezir E üçe gelirse de mat etmek. Tabii ki bunu yapmanın yöntemi tabii ki beyazların birazcık kötü oynaması ama o olmasa bile vezir G dört ile birlikte vezirin F üçe girdiği kale E birden sonra varyantlar da var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor ve isterseniz o matı gösterelim. Nasıl olabilirdi? Biraz tabii ki beyazlara kötü oynatacağız ama tehdidi göstermek adına bunu gösterelim. Vezir A üçe gitsin, vezir C üçe gitsin ve diyelim ki taş kesmek istesinler. Bu sefer kale E bir var. Kale E birden sonra kale F bir ve vezir E üç böyle bir mat olurdu ve aynı şekilde burada vezir G dört, vezir F üç tehditleri de buradaki şahı zora sokuyor. Şu anlık herhangi bir sorun yok. Vezir F dört belki işte o vezir G dörtleri engellemek adına güzel olabilirdi ama yine vezir E üç ve kale E bir isteğiyle beraber gerçekten zorlanırdı burada beyazlar ama Carlsen bambaşka bir şey buluyor ve net beraberliği tereyağından kıl çeker gibi alıyor. Buradaki hamle kale E iki bir kale fedası ve kale fedasından sonra mecburen almak zorundasınız. Çünkü kaleyi başka yere gitseniz bu sefer E hattı beyazda kalacak ve burada Le Quang Liem mecburen bunu kabul ediyor ve kale çarpı E ikinin devamında şimdi vezir D sekiz şah ve, e, ve ancak vezirle kapatabiliyorsunuz. Vezir buraya gitti G sekize ama bu sefer vezir F altı var. Şah yine bir yere gitmiyor. Yine vezirle kapatmak zorundasınız ve aynı konumda birkaç kere gidiş geliş ve konum berabere oluyor. Magnus Carlsen'den defansif bir vezir fedası. Belki de bu kanalda hiç incelemediğimiz şeylerden bir tanesiydi ve onu da bizlere sunmuş oluyor. Umarım keyif almışsınızdır. Sabo Satranç'ta böyle ilginç pozisyonları değerlendiriyoruz ya da günün özeti tadında bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Sizler de abone olarak tekrardan beni burada görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.